Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Öncelikle umarım hepiniz sağlıklısınızdır ve hepiniz şartlarınız el verdiğince kendinizi izole ediyorsunuzdur. Bu süreçte bu gerçekten önemli bir konu. Şu anda çok insan evde ve buna istinaden bir video çekmek istedim. Neden böyle bir şey yapmak istedim? Sağlıklı beslenmenin sürdürülebilmesi ve birçok insandan duyduğum sıklıkla yeme, gereksiz yeme isteği. Neden gereksiz diyorum? Çünkü şu dönemde hepimiz evimize kapandık ve minimum enerji harcıyoruz. Malum spor salonları kapalı, antrenman yoğunluğumuz çok çok düştü. Bundan dolayı aslında bedenimiz sürekli bir şeyler istemiyor arkadaşlar beslenme adına. Bunu beyniniz istiyor. Bunu nasıl kontrol altına alabiliriz? Ve bu dönemde bağışıklığımızı nasıl yükseltebiliriz? Nelere dikkat etmeliyiz? Ben nasıl yapıyorum? Ve kendi deneyimlerimden yola çıkarak size bir video hazırlamak istedim. Ben herhangi bu konuda bir uzman değilim. Tamamen kendi beslenme düzenimden, kendi hayat düzenimden, deneyimlerimden yola çıkarak sizin de belki kendiniz için faydalanabilecek birkaç tüyo alabileceğinizi düşünerek bir içerik hazırlamak istedim aslında. Hemen konuya dönüş yapıyorum. Öncelikle arkadaşlar bu dönemde bağışıklığımızı yüksek tutmamız çok önemli. Ama sürekli vücudumuza kötü besinler alarak bunu yapmamız imkansız. Dış görünüşü şu dönemde bir kenara bırakıp gerçekten içsel güzelliği ortaya çıkartmak ve bağışıklığımızı en üst seviyede tutmamız bizim asıl hedefimiz olmalı. Gerisi zaten gelecektir. Fakat bunun için iyi bir antrenman da şart. Şöyle söylemek istiyorum. En önemli konu porsiyonlama, öğün sayısı ve tüketilen saat. Gerçekten yediğiniz içeriğin yanı sıra bunları ayarlayabilmeniz de çok önemli. Ben şahsım adına iki bin on üçten beri iki ana öğün beslenen bir insanım. Bu bana iyi geliyor, bu bana yeterli geliyor. Ara öğün çok fazla tüketen bir insan değilim ama yoğun miktarda çay ve kahve tüketiyorum. Meyve olarak da açıkçası kendimi uzun süredir sınırlandırmış bulunuyorum. Belki günde bir porsiyon en fazla, o da öğleden sonra saatlerine sarkmayacak şekilde. Benim beslenme düzenim bu şekilde. Fakat sizin yaşınız, cinsiyetiniz, hayatınızdaki egzersiziniz vesaire, ben bunları bilemeyeceğim için herkes kendine uygun bir beslenme sayısı tabii ki amacına yönelik aynı zamanda da edinebilir. Bunun yanı sıra akşam gerçekten bu önemli. yedi buçuktan sonra kalori alabileceğim hiçbir şey tüketmiyorum. Su, çay.
En fazlası budur arkadaşlar. Bunun ötesine geçmiyorum. Şimdi belki şunu soracaksınız. Hiç mi abur cubur yemiyorsun? Hiç mi canın ekstra bir şey istemiyor? Hani bir de evdeyiz. Hani sıkıldıkça gidiyoruz, dolabı açıyoruz. Hayır arkadaşlar, bu tamamen beyinsel bir şey. Gerçekten beyinsel bir şey. Çünkü ben yaklaşık son üç üç buçuk yıldır haftada beş altı gün yoğun antrenman yapan bir insanım. Buna rağmen o zaman da bu şekilde beslenmiyordum. Bugün neden bu şekilde besleneyim? Bunu düşünmeniz gerekiyor. Zaten evde oturuyoruz. Evde oturarak çalışıyoruz. Bütün gün belirli metrekarenin arasında geçiyor. Ve bedenimiz herhangi bir şey enerji anlamında ekstradan ihtiyaç duymuyor. Bunu sizi dürtü olarak sizi dolaba yönlendiren şey tamamen beyniniz. Bir kere bunu kabul etmeniz lazım. Ve bir şeyi tüketirken kendinize şunu sorun. Bu benim bedenime ne katacak ya da benim bedenime ne kaybettirecek? Bunun bana geri dönüşü ne olacak? Bunun cevabını verdikten sonra gerçekten o besini tüketip tüketmeme kararı tamamen sizin olacak ve sonucunu da siz yaşayacaksınız. Pozitif veya da negatif anlamda. En önemli değinmek istediğim şey şu. Arkadaşlar, ev alışverişinize dikkat edin. Bu çok önemli. Çünkü bu bir gerçek. Buzdolabına ne koyuyorsan sen o oluyorsun. Yani sen buzdolabına koyuyorsun onu, sonra güzelce mideye indiriyorsun, sonra ona dönüşüyorsun. Sadece görsel anlamda söylemiyorum. Bu sizin iç organlarınızın daha kaliteli çalışması, yani net olarak bağışıklık sisteminizi etkileyecek. Özellikle de şeker, kapalı gıdalar, konserve, glisemik indeksi yüksek karbonhidratlar. Arkadaşlar normalde de bunlar can düşmanımız olmakla beraber bu dönemde bizim bağışıklık sistemimizin en üst seviyede olması gereken dönemde de bizim en önemli düşmanlarımız. Bunu unutmayacağız. Yani ev alışverişiniz çok önemli. Bir ikincisi arkadaşlar, doğa ana ne sunuyorsa en salt haliyle onu tüketmemiz gerekiyor. Çünkü insan fizyolojisine uygun ve yararlı ve yaşamımızı devam ettirebilmemiz anlamında bize en güzel gıdayı toprak veriyor. Topraktan çıkan her şey bizim kabulümüz. Bu yüzden beslenmenizi lif ağırlıklı, aynı zamanda da protein, lif ve sağlıklı yağ ağırlıklı olarak devam ettirmeniz önemli. Benim nacizane fikrim bu konuda bu şekilde.
Bir ikincisi gerçekten işlenmiş et, işlenmiş gıdalar, fast food ve şeker tüketimi. Arkadaşlar yıl olmuş iki bin yirmi. Artık bunların zararlarını hepimiz biliyoruz, okuyoruz, erişebiliyoruz. Bu konuda uzman olmamıza gerek yok. Makaleler var, yayınlar var. Bu konuda çok basit, herkesin anlayabileceği şekilde anlatan uzmanlar var. İnsanlar deneyimlerini paylaşıyor. Buradan yola çıkabilirsiniz. Yani artık bunları tüketmeyin. Şeker bizim vücudumuzun isteyeceği veyahut da ihtiyacı olan bir şey değil. Gerçekten vücut bunu istemiyor sizden. Böyle bir şey yok. Bunu isteyen sizin beyniniz, size dayatılmış belli başlı alışkanlıklarınız, kötü alışkanlıklarınız. Bir ikincisi fast food. Zaten bu dönemde dışarıdan yemek lütfen söylemeyin. Lütfen yemeyin. Bu hijyen açısından da onun ne koşullarda yapıldığını, kimin yaptığını, ne kadar o insanın enfekte olup olmadığını bilemeyiz. Çünkü birçok elden geçiyor o yemek evinize gelene kadar. Lütfen bu konuda dikkatli olun. Her anlamda kendi evinizde yapın. Ne yağ kullandığınızı biliyorsunuz, ne kadar ölçüde, ne kadar kalitede ne kullandığınızı biliyorsunuz. Bu çok önemli ve aslında daha ucuz ve basit bir yol. Lütfen buna önem gösterin, özen gösterin. Bu dönemde özellikle arkadaşlar sabah ilk öğününüzde ciddi anlamda bir lif, yani bir salata, güzel bir salata, lif yönünden zengin güzel bir salata muhakkak edinin. Vegan değilseniz muhakkak yumurta. Gerçekten yumurta çok önemli bir protein ve sindirimi de uzun sürdüğü için aynı zamanda bunun yanına sağlıklı yağlar ekleyin. Çiğ, badem, kaju, fındık, fıstık, bunlardan bahsediyorum. Aynı zamanda yumurtanızı kokonat yağıyla yapabilirsiniz. Bu gerçekten hem de çok güzel lezzet katıyor. Bu sizin ciddi anlamda altı yedi saat tokluğunuza neden olacak. Gerçekten tok olacaksınız. Buna rağmen gidip buzdolabını kurcalıyorsanız gerçekten beyninizi eğitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Önce beyninizi eğitin. Beyin eğitildikten sonra vücut zaten eğitiliyor. Buna emin olun. Bu deneyim, bakın benim kendi deneyimimle sabit bir şey söylüyorum ben size. Diğer bir konu ise arkadaşlar, ben yaklaşık bir buçuk yıldır süt ve süt ürünü tüketmiyorum. Süt ve süt ürünü tüketmemenin ne kadar bedenime faydası olduğunu size anlatmak istiyorum. Bu süreçte belki siz de bunu deneyimleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Hem de size bir challenge olur. Öncelikle ben görsel kaygıyla bu yola çıktım. Kendi antrenörümün de yönlendirmesiyle. Aslında bu bir yirmi bir gün sürecek bir şeydi. Fakat devam etti faydasını görünce.
Tamamen görsel kaygıydı. Çünkü çok fazla ödem tutuyordum. İşte kaslarım yeterince belirgin e, gözükmüyordu. Karnımda şişlikler oluyordu vesaire vesaire. Fakat sonra okuyunca, araştırınca bunun daha çok biraz daha etik, hayvanlar üzerindeki etik etkilerini, hoş olmayan görüntülerini gördükten sonra buna devam etmeye başladım. Size eti bir kenara bırakıp bedenimde neler değişti onu anlatmak istiyorum. Birincisi arkadaşlar, gerçekten hazımsızlık, şişlik ve bağırsak hareketinizi düzene sokuyor. Süt ve süt ürünü tüketmemek buna neden oluyor. Ciddi söylüyorum. Bunu deneyin arkadaşlar. Kendinize bir yirmi bir gün challenge yapın ki ben bundan öncesinde, bu süt ve süt ürünü tüketmeden öncesinde abartmıyorum. Kahvaltıda yarım kalıp ezine peynir yiyen bir insandım ve ben peynirsiz yapamam vesaire diye böyle direkt karşı çıkan bir insandım. Ama bakın arkadaşlar, beyninizi eğittikten sonra her şey olur. Eğer siz bir şeyi hedefleyip ona ulaşamıyorsanız bu sizin beyninizi eğitememenizle alakalı bir durum. Gerçekten ona inanmamanızla alakalı bir durum. Sonuçlarını gördükten sonra beyin tatmin oluyor. Bu gerçekten benim için zararlı. Ben bunu tüketmemeliyim. Zaten canım hiçbir şekilde istemiyor. Hatta ciddi söylüyorum, süt ve süt ürünlerinin kokusu şu anda bana iğrenç geliyor. Mide bu ahır gibi kokuyor. C- ciddi söylüyorum. Kendimi arındırdığım için böyle sanki bir ahırın içine girmişim gibi bir koku geliyor. Zaten o sütte benim hakkım yok. Çünkü benim annemin sütü değil. Bağırsak hareketlerinden yola çıkarak gerçekten bağırsağınız mutluysa bedeniniz mutlu. Bu bir gerçek. Özellikle buradan kadınlara sesleniyorum. Hemcinslerim. Ciddi anlamda süt ve sütünü tüketmeyi bırakın. Gerçekten bırakın. Bunu bir deneyin. Bunu bir ay, yirmi bir gün bir deneyin. Ne demek istediğimi göreceksiniz. Gerçekten bunun farkını yaşayacaksınız. Arkadaşlar, bunları saydık vesaire, güzel maddelerimiz vardı. Fakat en önemli şey vitamin kullanımı. Yalnız ben şu vitamin bu vitamin demeyeceğim. Bu supplementler kendi ihtiyacınız olan ve biraz da cinsiyetiniz ve yaşınıza da bağlı olarak değişen şeyler çünkü. Ee, videonun başında da söyledim. Ben bu konuda bir uzman değilim. Benim uzmanlık alanım bu konu değil. Ben kendi deneyimlerimden yola çıkıyorum. Muhakkak probiyotik ve kendinize uygun diğer supplementleri lütfen tüketin. Lütfen, bu önemli. Bunları düzenli tüketmek önemli. Tabii ki doktorunuza danışın. Hani kendi kafanıza göre almayın. Bağışıklık birdenbire arttırılabilecek bir şey değil. Uzun yıllardır insanlar sağlıklı beslenmenin ve düzenli egzersizin faydalarından bahsediyorlar arkadaşlar. Siz bugüne kadar egzersiz yapmadıysanız, Vücudunuza işine yarayacak iyi besinler vermediyseniz, yağ oranınız çok yüksekse, kas oranınız çok düşükse gerçekten bir günde, iki günde, bir haftada bağışıklık sisteminizi yükseltemezsiniz. Bu bir süreçtir. Bugün başlayın. Antrenman yapmaya başlayın. Ekipmanınız olmasına gerek yok. Birçok kişi var bu konuda uzman antrenör. Bunların kendi vücut ağırlığınızla nasıl antrenman yapabileceğinizle ilgili çok güzel içerikleri var. Girin arkadaşlar, araştırın. Ansiklopedi döneminde yaşamıyoruz artık. Bir tıka bakıyor her şey. Eğer siz bunu istiyorsanız tabii ki bütün bunlar olur. Bu dönemde kardiyo, yani hiç kardiyo yapmanız önemli. Yani hiç kardiyo gerçekten şu evde oturduğumuz süreçte bizi en azından var olan formumuzu korumaya yardımcı olacak bir diğer seçeneğimiz olabilir. Evet, benim standart, temel, belli başlı alışkanlıklarım bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Lütfen soru ve görüşleriniz varsa bu konuda veya sizin eklemek istediğiniz, sizin yapıp fayda gördüğünüz, sonucunu aldığınız şeyler varsa lütfen aşağıda benimle bunları paylaşın. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, her şey beynimizde bitiyor. Neyi isteyip istemediğimizi karar verdikten sonra gerçekten bunun sonucunu çok kolay bir şekilde alabiliriz. Çünkü beyin çok kolay eğitilebilecek ve kandırılabilecek bir organ. Emin olun, beyninizi eğittikten sonra bedeninizi de çok kolay bir şekilde eğiteceksiniz. Unutmayın, size sunulan tüm alışkanlıklar, şekerli gıdalar, fast food ve abur cubur, bunlar sistemin size sunduğu hasta edici ve bedeninizin ihtiyacı olmayan, gıda bile denemeyecek çöpler. Bu çöplerden bedeninizi uzak tutun. Çünkü siz çöplük değilsiniz. Hepinize selamlar, sevgiler. Umarım herkes sağlıkla bu dönemi atlatabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.